Sağ olasın, teşekkürler Can.
Güzel, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olasın. Ali kapıyı çeker misin sana zahmet ya? Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, isim yazdırmak isteyen yok mu? Öyle izleyecek misiniz? He? Mesela Duha. Duha hoş geldin. Evet Duha merhaba kardeşim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın kardeşim? Halin keyfin nasıl? Duha'ya selam gönderiyorum. Merhaba Duha. Evet Ahmet. Merhaba Ahmet. Arkadaşlar isim yazdırmak isteyenler isim yazdırıyorsanız yazdırın. Biraz sonra chat hızlandığı zaman isim yazdıramayacaksınız. İsminizi görmem gerekiyor. Adem merhaba, hoş geldin.
Evet, isim yazdırmak isteyen arkadaşlar alalım isimleri sıradan. Bakın sonra chat hızlandım mı? Yok abi benim ismimi yazmadın. Yok cart, yok curt söylemeyin bak. Anladınız mı? Şimdi fırsatınız varken yazdırın. Feride hoş geldin. Ayşe yaz demiş. Yazalım Ayşe. Devam edelim. Hadi arkadaşlar yarım saatlik bir canlı yayın ara buldum. Abi ben yeni geldim merhaba. Yavuz hoş geldin, sefa geldin. Türkiye'nin İsta- Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco ile berabersiniz. Evet Erdem hoş geldin. Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi görmem zorlaşır. Bakın insan sayısı yavaş yavaş izleyen sayısı artıyor. Ona göre bakın. Ayşe Betül. Ayşe Betül. Efe yaz demiş. Ekran fotosu alacağım demiş. Kardeşim yazdım. iki üç saniyem var. bir, iki, iki buçuk, üç. Bitti. Evet, isim yazdırmak isteyen arkadaşlar isimleri alalım. İsimlerinizi belirtin. İsimlerinizi yazalım. İstanbul Sultanbeyli kardeşim. Sultanbeyli. Sultanbeyli arkadaşlar. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde dükkanım. Sürekli sorup duranlara selam olsun. Teşekkürler Crazy Anyun'a. Ayan hoş geldin. Ayan nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun Ayan? İyi misin? Devam edelim. Kübra yazar mısın? Roblox Kübra demiş. Yazarım. Yazarım Kübra. Evet arkadaşlar ama o kadar isim yazdım. beş beğeni gelmiş. Yani beş kişinin ismini yazdım sadece. Arkadaşlar beğeni atın isim yazayım. Hadi bakalım. Beğeni atın isim yazayım. Önce beğeni atın sonra isimlerinizi yazayım. Destek olun arkadaşlar ya. Hira merhaba. Ekrem merhaba kardeşim benim. Ekrem. Devam edelim. Devam edelim. Ahmet. Devam edelim arkadaşlar. Bakın Latif. Latif merhaba hoş geldin. Arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi görmem imkansızlaşır. Bakın yüz otuz beş kişiye çıktık. Şimdi yüz otuz beş kişi ismini bir kere yazarsa sizin isminiz en sonlarda kalır. Ona göre yani. Mert merhaba. İsmini bir kere yazarsan görmem. Ondan sonra bana laf etme bak. Hiçbir şey demiyorum. Ondan sonra bana laf etme. Abi Metin Kral yazar mısın? Ya yazarım abi, niye yazmayayım ya? Metin Kraloğlu kraldır abi.
Al Metin Kral. Adamsın kardeşim benim. Metin benim için her zaman kralsın dostum. Ama beğeni atmıyorsunuz. Bakın beğeni atmıyorsunuz arkadaşlar. Beğeni atmıyorsunuz. Yapmayın ya. Ya dilenci yapmayın beni ya. İsmini yazdıklarım beğeni atsın arkadaş ya. Arkadaşlar şu ekrana bir çift tıklayın bakalım. Şu ekrana bir çift tıklayın böyle. Bu çarpının üstünü bir çift tıklayın. Şu an beğeni sayım yüzün üstüne çıkması lazım aynı anda. Ekrana bir çift tıklayalım arkadaşlar. Ekrana bir çift tıklayalım. Beğeni yapmayan arkadaşlar destek olmak istemez misiniz? Lütfen bakın beğeni sizden bir şey kaybettirmez. Abi Eylül yazar mısın? Yazarım abi, niye yazmayayım? Arkadaşlar sadece ismini gördüğümü yazıyorum. İsmini gördüğümü yazıyorum sadece arkadaşlar. Sadece ismini gördüğümü yazıyorum. Koray merhaba. Evet Koray merhaba. Nasılsın Koray, iyi misin? Hızlanıyoruz arkadaşlar, hızlanıyoruz. Hızlı hızlı yazın isimlerinizi, okuyamıyorum. Sıla. Bir kere yazıyorsunuz, ondan sonra diyorsunuz ki Yücel abi ismimi yazmadı. Ya nasıl yazayım abiciğim? Rahman merhaba. Evet devam edelim. Devam edelim. Abi Melih yazar mısın demiş. Melih. Evet. Feride. Feride. Evet. Cemal yazar mısın? Yazarım abi. Evet. Devam edelim. Nazlı hoş geldin. Nasılsın Nazlı? Hoş geldiniz. Ablacığım hoş geldiniz.
Ha, hayırlı olsun.
Sağ olun abla, Allah razı olsun.
Nasıl olmuş dükkanı?
Vallahi büyüttük sonunda ya. Allah razı olsun.
Evet, güzel olmuş.
Ne hazırlayayım abla sizin için?
Bereketli olsun. Valla Ece'ye bir öğrenci mi? Oluyor bilmiyorum.
Hemen.
Hiçbir şey yok. Sadece çiğ köfte, e, acı sos, nar ekşisi var mı başka bir şey yok.
Bu soslar yasak olduğu için kullanamıyoruz biz. Şöyle marul atayım. Limon.
Olsun olsun.
Abla nasip oldu, büyüttük ya.
Hayırlısı olsun. Biz de siz, biz de sizin mahalleye taşındık zaten.
Allah razı olsun. Öyle mi abla? Nereye?
Tam şu aşağıdayız.
Öyle mi? Nereye? Elde mi yiyeceksin?
Hı hı. Ayran alayım mı?
Ufaklık büyüdü mü?
Büyüdü büyüdü, durduramıyoruz.
Alayım mı?
Kardeşim al bakalım.
Alayım.
Şöyle durumu.
Ee, küçüğe de bir azıcık, çok az.
Alayım mı almayayım mı?
Çiğ köfte olsun.
Alayım mı? Alayım mı?
Çok az olsun.
Anne alayım mı almayayım mı?
Az mı olsun abla?
Ha, çok.
Şöyle iyi mi?
Alayım mı almayayım mı?
İyi.
Alayım mı almayayım mı?
Yeşillik yapayım mı?
Yeşillik biraz şu marul neydi bunun adı? Bir de havuç olsun.
Limon.
Anne ay, ayran alayım mı almayayım mı?
Evet. Bu da mı elde olacak abla?
Anne.
Yok yok, onu paket yap.
Anne alayım mı almayayım mı?
Elli para çıkar mı bilmiyorum. Ömer yaptın mı sana şimdi?
Ne?
Yok var mı?
Baba. Bugün de ben almadım.
Çanta senin niye açık sürekli ya?
Ya açılıyor.
Niye?
Benim adım ya.
Tamam yarın geleceğim söz. Atatürk Ortaokulu abla yukarıda. Buyurun.
Ne kadar öyle?
Ee, kırk beş lira yapar abla. Evet abi. Ya Güneş biz de oralara zamanında yürüdük.
Baba ne diyor? Alacağım ben işte, annem almadı.
Beceremedik kızım işte, çocuğu bırakamadık. Bir şey olmaz, biraz da otur dinle.
Anne ayran ne kadar? Abi ayran ne kadar?
Ayran on beş lira.
on beş lira. on beş lira kaldı.
Baba bu ne?
Bir tane ayran.
Eve git istersen.
Baba bu ne ya?
Benim kız biraz stresli abla. Tamam değil mi abla?
Bu yaşta
Abla Allah bin bereket versin. Ayağına kuvvet vereyim mi?
Hayır.
Al bakalım. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Abla kapıyı çekerseniz çok güzel olur. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, isim yazmaya devam ediyoruz. Adam nerede chat? E kanka müşteri var da müşteriye gittik Allah Allah. Müşteri geldi. Şimdi ben müşteriyi bırakıp size isminizi yazacağım ya. Ali. Merhaba. Yasin Beyza yaz. Ne olur aboneyim. Ya arkadaşlar ister abone olun ister olmayın. İsminizi gördüğüm zaman zaten Yasin Beyza. İsminizi gördüğüm zaman yazıyorum. Sizden benim tek istediğim bir şey var arkadaşlar. Beğeni atın ya. Şu an belki yüz tane isim yazdım. elli iki kişi beğeni atmış. Nerede lan? Hatırladı mı ben Dora? Dora'yı hatırlarım tabii. Dora'yı niye hatırlamayayım ya? Arkadaşlar benim fanlarım var. Yaklaşık üç yüz yirmi yedi bin kişi benim kanalıma tekrardan yayına geliyor. Efekan yazamam. Efe yazdım. Abi ben hatırladım mı? Dora hatırladım. Neden atmayayım? A- abi ismimi yaz. Abi neyse geçti. Arkadaşlar sadece isminizi yazın. Gördüğüm zaman yazıyorum. Ücret istemiyorum. Para istemiyorum. Pul istemiyorum. Torpil yok. Ivır yok. Zıvır yok. Beril. Sadece isminizi yazın arkadaşlar. İsminizi yazın. Şak diye isminizi yazayım ben de. Merhaba abi lütfen Nehir yaz. Yazarım. Arkadaşlar öyle ne olur lütfen abi ismimi yaz yazmayın. Bakın Nehir yaz mesela. Abi lütfen Nursima yazar mısın? Ya sadece Nursima yazsaydın seni daha çabuk görerdim. Allah'tan chat hızlı değil. Bakın chat hızlı akıyorsa isminizi bir kere yazıyorsanız sizi göremem arkadaşlar. Tahsin.
Baba yüz aldım.
Neydi? Hadi lan. Zaten bir ondan, bir ondan yüz alırsın. Çak çak konuştuğun için. <laughs> Komik mi? Güneş hoş geldin.
Baba canlı yayında mıydım baba ya?
Evet.
Ben Çok söyler ya.
Ne olacak ki?
Baba belki ben kötü bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin ki?
Belki ailemizle alakalı bir şey söyleyeceğim.
Ailemizle ne alakalı bir şey söyleyebilirsin ki? Ailemizin bir sırrı yok ki.
Bunu nereden aldın ki?
Neyi ki? Getirdi ki, veriyor ki.
Kim getirdi ki? Ay bunu bana ver ki.
Al götür hemen. Arkadaşlar isminizi bakın, chat hızlandı. Bir kere yazarsanız görmem.
Güneş yok.
Seko, ne haber Seko? Güneş sen niye Güneş A S M R kanalından saçma saçma şeyler paylaşıyorsun? Sen A S R M kanalı mısın yoksa böyle artistlik kanalısı mısın?
Baba A S M R'de çekeyim de nasıl çekeyim?
Niye çek?
Mikrofon mu var?
Mikrofonda business. Kızım mikrofon olmaz, olmadan da çekiliyor. E ben çektim, ses çıkıyor.
Baba yüzüm de gözüküyor, yüzüm de gözüküyor.
A S M R'de mi? Yapacak bir şey yok.
Hadi çekiyorum.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Üç tane acılı şalgam alacağım abi sadece.
Olur abi. Litrelik al abi. Daha avantajlı gelir.
Yok abi ya. Biz üç kişiyiz ayrı ayrı.
Sen.
Arabada içeceğiz şimdi olan.
Tamam abi. Ben onları bir sallayalım abi.
Bazen sorun. Kart çekebilirsen abi.
Çekeriz abi, sıkıntı yok. Güneş doksan yazıyorsun. Hayır.
Çocuğa bastım.
Yok, önce doksan yaz. Öğretiyorum daha çocuk işçi. İçeceğe bas. Krediye bas. Hatırlayacak mısın?
Al çek abi. Çek.
Şöyle otur abi. Onaylandı. Abi Allah bin bereket versin, ayağınıza sağlık.
Ben, ben çekeceğim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Alperen. Bir dakika kızım, şu an canlı yayındayım bak.
Bak, canlı yayını ben mi?
Canlı yayın tabi oğlum, sen kimsin ya? Allah Allah ya.
Baba hadi ya.
Dürüm mü istiyorsun?
Baba o ne böyle ya?
Güneş, beş dakika bekle, bir video çekelim.
Ya hayır, ben video bile istemem. Ben adam akıllı yiyeceğim ya. Yani.
Param var mı?
Baba.
Var mı paran? Ne olsun içinde? Mor lahana.
Salatalı olsun. Çok az.
Domates. Evet, devam edelim.
Yeter.
Tamam. Göbek.
Ee,
Evet.
ee, bir, iki tane, bir tane kuş.
Evet. Havuç.
Ee, yok.
Limon.
Ee, yok.
Geliyorum arkadaşlar, isimlerinizi yazın, geliyorum. İsimlerinizi yazın, geliyorum. Evet, yazdınız mı isimleri arkadaşlar? Neredeyiz? Hadi bakalım. En çok ismini kim yazdıracak? Hakan merhaba. Evet, Hakan'ın ismini yazdık.
Ben bunu teşekkür ederim.
Abi Trabzonspor yazar mısın? Ya yazar mı? Sığmaz ki. Trabzonspor.
T R Spor yap.
Ah Trabzonspor. Yaşasın Trabzonspor. Trabzonlular Fenerlere düşman mı arkadaşlar? Fenerlilere. Viompi geldi arkadaşlar. V O P. Viompi ne demek Güneş?
Ne?
Ne bileyim ya ne demek? Turan. Ne oldu kızım?
İsmail.
Evet, isim yazıyoruz arkadaşlar. İsim yazdırmak isteyen var mı? Sultanbeyli, İstanbul, Ahmet Yesevi Mahallesi.
Ben.
Kızımın ismini yazayım.
Bak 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 bana bak.
Aa, arkadaşlar kızım sus şeyi almış. Sus dolu almış. O salak çocukların kullandığı bıçaklardan var ya. Mina merhaba kardeşim, nasılsın? Teşekkürler Mina.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Yücel Bey.
Sağ olun.
Güneş ne haber?
Nasılsınız?
Şükür elhamdülillahi Rabbil alemin.
Gel Bey, ne yapıyorsunuz? Yayında mısınız?
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Ne haber?
Ya abi dükkan çok güzel olmuş ya.
Ya eyyühellezine amenu ve sahbu ecmain.
Bak harfi indiriyor seni.
Tabii kanka biz öyle çakma hoca değiliz biliyorsun, biz gerçek hocayız yani.
Kalem şey, güneşin kalemi mi?
Yok, çöpten buldum kanka. Evet, ne istiyorsunuz abi, ne istiyorsunuz söyler misin?
Güneş okula götürdüm ben de.
Bak şu an üç yüz seksen beş kişiyi meşgul ediyorsunuz ya.
Tamam meş şeymiş şeyin dükkan. E, her yerine tadımlık veriyormuş da Yücel Bey.
Ya yok kardeşim, öyle bir şey yok ya.
Öyle bir duyum aldık.
Vallahi öyle bir şey yok kardeşim bak.
Biz dedik bir gelelim bir tadımlık yiyelim dedik.
Şu an göbeğim yok bak. Şu göbek şu an benim için çok değerli, size veriyorum ha.
Şey yap, e, poşetin arasına sen.
Vallahi sararım isterseniz. Komik ulan Güneş.
Yok yok bana atma. E, peki tadımlı yanına ayran da veriyor musunuz, doğru mu?
Evet Cemal abi. Ya bakmayın ya. O yirmi T L abi. Onlardan ücret alırım.
Tadımlı yanına ayran var mı?
Yok kardeşim.
Kalsın tatlı yerim abi.
Ecem. Ecem merhaba, nasılsın Ecem, iyi misin? Nereye gidiyorsunuz ya?
Ne yapacağım?
Ben kaydı yapıyorum abi.
Abi canlı yayın yapıyorum. Bakın arkadaşlar, Sivas Asarcık'la Cemal Çukay. T C numarasını söylüyorum. yirmi sekiz seksen iki. Hiranur. Hiranur nasılsın? Ali yazayım mı? Ali ismini yazayım mı?
Yaz yaz, Aykale yaz.
Öncelikle kardeşim şeye gireceksin.
Yayına mı? Abi şey yap, hesap açmam lazım.
Yayına gireceksin. Yayına gireceksin orada.
Yoksa yorum yapamıyorum.
Şimdi Yücel abi, Defne hoş geldin. Nasılsın kız?
Kardeşim hoş geldin. Ne istiyorsun? Ne yapayım sana?
Çiğ köfte istiyorum abi.
Ha, dürüm mü olsun, paket mi olsun, ne kadarlık olsun, kaç param var?
otuz beş.
Avrupa, Asya, kimmiş buradan mafya, gangsterler korkar, eşkıyalar asla.
Şu rap yerine papur mapur koysan hayır tutulmaz mı?
Ne?
Rap yerine papur falan koysan.
Papa, çift camlardan. Bir çeşit söyle.
Ha?
Lanet olsun, bir çeşit söyle diyorum.
Nasıl yani?
Oğlum bir tane çeşit söyle, bir tane çeşit açacağım içine öğrenciye.
Turşu.
Ha bitti bu kadar. Turşu bu kadar, gücüm bu kadar, turşu bitti.
Kapatsana da onu.
Tamam. Oğlum göbeğim yok ya. Acı olsun mu?
Olmasın abi.
Limon.
Olmaz.
Domates falan atmıyor musun içeride?
Abartma, otuz beş liraya dürüm yapıyorum. Domates domates nasıl atayım ya? altmış beş lira istesin, hepsini atayım abi.
Şöyle yalandan şöyle koysan olmaz mı? Genç kardeşimize.
Yok kanka. Olmaz abi. Genç. Asancıklı mısın lan sen?
Ha?
Sen aşağı gidiyor musun, yukarı gidiyor musun?
Geçen diyor ki, geçen diyor ki Cemal abi, çocuklar diyor ki bilmem ne sayfadan takip edin diyor. Bir daha ayran vereceğim diyor. Yemin ediyorum çocuklar diyor, bu yer çarptı.
<laughs>
Kadın çocuklar diyor ki bu yer
Abi bizde öyle yeminler var ya, Hubiyar çarp. Hubiyar çarpar mı abi? Bızdık. Evet, devam edelim. Ada.
Allah'ım şu an. Cenab kaç kişi izliyor şu an?
Şu an yüz on beşe düştü. iki yüz kırk beşe çıktı bak. iki yüz kırk beş kişi, sizi seviyorum. Kanka bir ay içerisinde yirmi...
Yine dalga geçiyor.
Lan abicim ne dalga geçeyim bak şu an bak şuraya bak, hani hiç parlaklık var mı? Yok. Bak bura nasıl parlak değil mi? Niye? Ben çünkü bununla oynuyorum. Yağını karıştırıyorum aslında. Yani bir şeyden iki şey var, anladın mı? Ayık olun oğlum.
O yüzden mi böyle lezzetli çiğ köfteniz?
Tabii ki abi, hayırdır lan size.
Yani onu yazmasanız böyle lezzetli olmuyor mu Yücel Bey?
Aynen olmaz. Maymun hoş geldin.
Maymun mu yazıyor oraya şimdi?
He.
İsmi neyse onu mu yazıyorsun abi?
Kanka ne yazdırıyorlarsa onu yazıyorum. Bak şimdi neye mesela Afra yaz demiş. Afra.
Her şeyi yazabiliyor musun öyle?
Yazıyorum kanka, adam biri bok yaz demiş. Bok yazdım. Ya bok yazdı, ismi bok.
Baba kimin üstüne bok mu yazılır?
Ama Güneş adamın ismi bokmuş. Dedim senin ismin bok mu dedim. Evet abi benim ismim bok dedi. Bok yazar mısın dedi. Yazdım abi.
Gö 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 yazıyor mu?
Yok öyle şeyler yazmam.
Ya, onu yazan onu da yazar abi.
Ömer merhaba. Yok oğlum sana değil. Buradaki Ömer'e merhaba. Ya sana da merhaba da.
Cenab sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
İyi yayınlar, iyi izlenmeler, iyi tıklanmalar.
Sağ ol. Teşekkürler Ali. Allah razı olsun.
Yayın mı açacağız?
Evet. Cahit hoş geldin.
Ben de bana ne? Paket var.
Yahya. Orhan merhaba. Orhan nasılsın kardeşim?
Baba.
Efendim.
Oraya bir çarpma.
Dorku. Dorku ne yapıyorsun kardeşim benim? Gamze. Gamze. Yahya. Evet arkadaşlar bu arada kanalıma yedi buçuk T L karşılığında üye olabilirsiniz. Bilgin olsun. Evet Burak. iki yüz aboneyken beni izlememiştirsin kardeşim. iki yüz aboneyken canlı yayın açamıyorsun bir kere. Sallama. Anladın mı? Sallama. iki yüz aboneyken canlı yayın açamıyorsun bir kere. Evet.
Açıyorsun.
Selim iki yüzde canlı yayın açamıyorsun be.
Açıyorsun baba.
Kızım en az beş yüz olması lazım. Ben bir kere iki yüzde aç, açsam bile iki yüzde hiç abone şey açmadım yani. Şahin.
Yok baba elli aboneden itibaren başlıyor.
Kenan. Kaç abone?
Öbür kanalda elli, öbür kanalda elli aboneydi. Ee, ya dediler ki artık canlı yayın
Vallahi mı kız? elli abone değil mi?
Yüzdenin yeri.
Oğlum şu yirmi lirayı getirir misin lan?
Getireceğim getireceğim.
Devam edelim.
Sen yok kendim ya.
Saffet merhaba kardeşim benim. Adamsın be Saffet.
Baba abi bana gofret verdi.
Öyle mi?
Gel.
Kaide.
Al baba.
Emir. Yo ben yemeyeceğim ya. Emir. Aslı. Gözükmüyor ki orada oğlum.
Ben de
Gözükmüyor. Yıldız. Ne yapıyorsun Yıldız? Yıldız adamsın be yani şeysin yani insansın yani. Muhammed.
Hangi?
Murat.
Var bu çiçeğin içine bir böcek çıkarsa biz senin çıkartın içine gireriz.
Emir.
Ha Allah ya.
Merve. Merve. Mete. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Sağ olasın. Ne hazırlayayım senin için?
iki yüz paket abi.
Hemen hazırlayalım.
Kart geçiyor mi?
Geçmekte.
Arkadaşlar şu an müşteri geldi. Paket yapıyorum. Ondan dolayı şu an ne yazdıklarınızı göremiyorum. Müşteriyi göndereyim arkadaşlar. Hemen ne istiyorsanız yapacağım. Rahat olun. Ayık ol bayıkken dayık bakar gözlerim. İnanılmaz özveriydi benimkisi. Gözlerinle görmesem de, hissedemesem de beş yüz gram depresanla ritim tutma derbisi.
Baba, bu sütlaç kaplarına mı hediye ediyorsun?
Yok kız onları ne ne diyorsun, manyak mısın kız sen? Sen manyak.
Ben manyak.
Sen, sen deli.
He ben deli.
Sen kafayı yedin. Manyak lan bu. Kafayı yemiş lan bu. Avrupa, Asya. Kimmiş burada? Makro. Eşkıyalar korkmaz, kardeşlerle korkar. Geliyorum arkadaşlar, geliyorum, geliyorum.
Ben nereye gidiyorum? Sen zaten buradasın. Onlar geliyor.
Sansar sana göre fazla arabayız. Getir o ses, ses, pes, es, pes, kes. Kızların D J'inle delireceğiz. En sonunda sevineceğiz, karşı sokakta bileneceğiz. Sonunda sorunlarını anlayan biri, bu ben biri, ben deliyim.
Şu soslardan da okuyabilir misin?
Abartma ya.
Hadi be abi beni mi kıracaksın ya?
Seni kırmam lan, hayatta kırmam seni. Seni kıracağım ama, seni kıracağım ama kanka.
Kafanı.
Seni kıracağım ama güneşin kafasını kırarım.
Aa, ayıp bu.
Çünkü güneşin kafasını yakında kıracağım zaten. Güneş gel iki yüz çek.
Hı?
iki yüz çek. iki yüz yazıyorsun. Çiğ köfte diyorsun. Sonra kredi diyorsun. Kredi.
Tamam.
Okuyorsun. Tamam. Allah bin bereket versin kardeşim benim.
Onayladı mı?
Onayladı mı Güneş?
Dediğim
Belki bize yapalım. Bize ben arayabilir miyim?
Ha? Ne?
Abimi.
Ne ki?
Çilesini bilmiyorum. Teması var bilmiyorum.
Allah sana belanı.
Olsan abi böyle.
Arkadaşlar canlı yayının burada sona erdi. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın. Esen kalın, hoşça kalın.
Bye.
Yayını da kapatabilir.